23 arkadaşımız 7 Nisan günü işten çıkarmıştı. Otel işçisi arkadaşlarımız taşeron köleliğine örgütlenerek karşı çıktıkları için işten atıldı. Arkadaşlarımızın tümü mücadelemizin bir parçası olan hukuksal süreci başlattılar. Yani otel sahibi Doğuş grubu fazla daha gevşemesin, mücadelemizi sona kadar götüreceğiz. Daha önce de açıklamıştık, tekrar edelim. Grand Hyatt yönetimi ve Doğuş grubu taşeron şirketiyle sürdürdüğü hukuk dışı ilişkinin hesabını verecek, bu sorumluluktan kaçamaz. Zenginliklerini borçlu oldukları işçiler artık kölece çalışma koşullarına karşı sendikalarına anayasal ve uluslararası hukukta yer alan tüm haklarına sahip çıkıyor. Biz turizm, otel ve konaklama işçileri olarak diğer sınıf kardeşlerimiz gibi örgütlü, sendikalı bir iş yaşam için yasal ve meşru tüm haklarımızı kullanacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Değerli dostlar, işçilerin örgütlenmesinden korkan işverenlerin bilinen davranışlarını Grand Hyatt yönetimi de sergilemeye başladı. İçeriden aldığımız bilgilere göre son günlerde sendikal çalışmayı engellemek için içeride yoğun bir baskı ortamı oluşmuş durumda. İşçilerin anayasal demokratik haklarını kullanma kararına karşı açıktan sıkıysa sendikalı ol gibi sözlerle tacizler yapılıyor. Yıllardır ucuz ücretlerle çalıştırarak, izinlerini keserek, fazla mesaileri vermeyerek, işçiler alın terini sömürerek zenginleşen patronlar bu düzenin sürmesi için örgütlenme, sendikalı olma hakkımızı engellemeye çalışıyorlar. Otelde sendika sözcüğü etmek bile işten atılma tehditine dönüşüyor. İşverenler ya bu koşullarda çalışırsınız ya da işsiz kalırsınız tehdidiyle biz işçileri ölümü gösterip susmaya razı etmeye çalışıyorlar. İşverenlerin öylesine paranoya yapmış durumlardaki Dora Otel'de de bir işçi arkadaşımızı restoranın perdelerini açık bıraktığı için işten atıldı. Çünkü Dora yönetimi otel önüne yaptığımız eylemlerin müşteriler tarafından görülmesini istemiyor. İşçi arkadaşımızın son derece masumane davranışı otel yönetiminin sendikalı mı acaba paranoyasını tetiklemeye ediyor. Oysa korkunun ecele faydası yok. Aldığımız bir diğer habere göre ise Grand Hyatt yönetimi otel önüne yaptığımız eylemlerde arkasından izliyormuş. Ne diyelim, bizi izlemeye devam edin. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli dostlar, turizm özel işyerlerinde güvenceli iş, insanca yaşam mücadelemizi meyvelerini vermeye devam ediyor. Grand Hyatt Otel'de taşeron işçilerin örgütlenme kararı işten atma ile sonuçlanmasına rağmen daha sonra işbaşı yaptırılan tüm işçiler kadrolu olarak çalışmaya başladılar. Bunu daha önce kamuoyuyla paylaşmıştık. İş kolumuzdan gelen haberlere göre İstanbul'un adı tarafımızca bilinen birkaç büyük otelinde taşeron çalışma kaldırıldı. İşçiler kadrolu olarak işe devam etmeye başladılar. Turizm otel işçilerinin haklarını kullanma, örgütlenme mücadelesi işverenleri korkutmuş durumda. Turizm otel işçileri artık kölece çalışma koşullarını kabul etmeyecek. Anayasada, uluslararası hukukta, ILO normlarında yer alan demokratik haklarımızı savunmamızı engelleyemezler. Bu haklarımızın tümünü kullanmaya ve geliştirmeye devam edeceğiz. Güvenceli iş, insanca bir yaşam istiyoruz.
Güvenceli iş, insanca bir yaşam istiyoruz. Güvenceli iş, insanca bir yaşam istiyoruz.
Değerli dostlar, metal işçilerinin direnişini hep birlikte takip ediyor, dayanışmamızı eksik etmiyoruz. Türk Metal İş Çetesi'nin desteğiyle metal işverenlerin uzun yıllardır süren sömürüsüne artık yeter diyen metal işçisi sınıf kardeşlerimiz, Türkiye işçi sınıfının yüzaki bir direniş ve dayanışma sergiliyor. Tofaş, Mako, Ford işyerlerinde işçi kardeşlerimiz taleplerini kabul ettirmeye başladılar. Ancak Bursa'da yaşanan bir olayı sizlerle aktarmayı görev biliyoruz. MES işverenleri, Türk Metal İş Çetesi ve Bursa Valiliği el birliği ile metal işçilerinin ekmek, onur ve adalet direnişini türlü yöntemlerle kırmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz günlerde fabrikalarda suları keserek, tuvaletleri kapatarak direnişi kırmak istediler. Bazı ilçe belediyelerinden gönderilen seyyar tuvaletler valiliğin emriyle polisler tarafından kapatıldı. Binlerce insanın olduğu gibi bir yerde suları kesmek, tuvaletleri kapatmak, görevi yurttaşların ve toplumun sağlığı korumak olan devlet görevlilerinin işi olmaz. Böyle bir uygulama sonucu ortaya çıkacak salgın hastalıkların sorumlusu MES işverenleri, Bursa Valiliği ve Türk Metal Çetesi'dir. Buradan başta Türk Tabipler Birliği ve Bursa Tabip Odası olmak üzere tüm sağlık kuruluşlarına sesleniyoruz. Bu oyuna karşı durun. Kamu sağlığını koruma görevinizi yerine getirin. Bursa Valiliğin ve devlet kurumlarının MES işverenlerini korumak adına kalkıştığı bu akıl tutulmasını da şiddetle kınıyoruz. Unutmayın ki maaşlarınızda ekmek ve onur için direnen metal işçilerinin alın teri var. Emrinizdeki devasa bütçeler İşçi sınıfının alternatifinden kesilen vergilerle karşılanıyor. Ve unutmayın ki Türkiye işçi sınıfı fil hafızalıdır. Dostunu da düşmanını da unutmaz. Basın açıklamamıza destek veren tüm işçi sınıfı dostlarına teşekkür ederken işini geri isteyen işçiler olarak bir kez daha dile getiriyoruz. Güvenceli iş, insanca bir yaşam için mücadelemizi engelleyemez. Yaşasın bir sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!